Ee, yine söküyor mu taşları? Belki o, ama kenarlarından yine ot çıkar onun.
Çıksın.
Çekil bakayım. Taş döşedi arasına cam evini.
Hı.
Güzel oldu da burası kaldı bir tane.
Yok ki.
Taş mı bitti?
Hı.
Ay ne güzel kokuyor burası ya.
Hı?
Çok güzel kokuyor bir şey. Bir çiçek kokuyor ama hangisi bilemedim. Burası da kupkuru olmuş. Cam evini de izine çıktığımda toparlamam lazım. Ne bulursa bir vida dahi atmıyor. Her şeyi buraya koyuyor. Bunlar bana lazım. Malzemeleri falan. Mülmeri mülmeri. Buldum atıyor buraya. Bu da eski çimen makinesi. Yenisini evde. Ha, bunlar bana lazımdı işte, ben bunları arıyordum. Evdeki tohumlarımı ayıracağım. Şunları eve götürmem lazım. Temizlerim ben ekerken. Bunu da geçen sene ekmiştim. Burada da zambağım var. Burası da kazılması lazım. Böyle. Buraya da iki tane şey dikmiş. Şunun dibini kazsan yaban mersini almış dikmiş buralara. Bu da yaban mersini Blaubeer. Bu da üzüm, Alman üzümü böyle küçük küçük oluyor. Üzerlerinde olmuş bile. Bunun altı da temizlenmesi lazım. Haftaya son çalışıyorum. İzin ayrılacağım iki hafta. Kısmet olursa hep bahçede çalışacağım.
Şu altları yağmur yağınca daha güzel temizleniyor. Burada da bir tane var. Bunlar benim ektiğim, canlanmışlar ama bak yağmur yağınca çabucak ot olmuş. Buraya ne ekeyim bilemedim ama pazı ekeceğim. Burası boş. Bak. Bu da Alman sarımsağıymış. Toplayacağım şimdi biraz. Sonra bitsin bunu. Taze çıksın diye. Şimdi de karanfillerimi ekeceğim. Onlar da birkaç gündür beni bekliyordu. Yerlerini hazırladım.